Tokat'ın Erbaa ilçesinde bir kişi, kadın doktoru darp ettiği hastanede gözaltına alındı. Ülke genelinde sağlıkta şiddet olayları devam ediyor. Bugün bir darp olayı da Erbaa Devlet Hastanesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre, annesini randevusuz tedavi ettirmek isteyen 47 yaşındaki C.Y ile iç hastalıkları uzmanı Doktor Elif Dağıstan Ergin arasında tartışma çıktı. Hasta yakını, yaşanan sözlü tartışma sırasında, muayene odasına girdiği doktora saldırdı. Kadın doktoru saldırganın elinden sağlık çalışanları ve hasta yakınları kurtardı. Saldırgan, polis ekiplerince hastanede gözaltına alınarak, ifade işlemleri için polis merkezine götürülürken, saldırıyla ilgili de inceleme başlatıldı. Saldırıya maruz kalan doktor, yaşadığı korku dolu anları, gözyaşları içinde bakın nasıl anlattı.
Erbaa Devlet Hastanesi'nde dahiliye uzmanı olarak görev yapıyorum. Burada 2,5 aydır çalışıyorum. Bugün sabah saatlerinde kapıma gelen hasta ve hasta yakını annesine bakılmasını istedi. Randevusu olmadığını, yoğun olduğunu, bakamayacağımı söylediğim halde öğlen tekrar geldiler. Geç çıktığım için poliklinikten kapıyı açtım, yalnızdım poliklinikte. Niye beklediklerini, öğle arasına girdiğimi, bakamayacağımı tekrar söyledim. Hastanın oğlu yüzüme vurdu, boğazımı sıkmaya başladı. Sonra poliklinikten beni dışarı attı. Yere düştük. Hala boğazımı sıkmaya devam ediyordu. Oradaki sekreter hanımlar olmasaydı, yani onlar aldılar üstümden. Söyleyeceğim çok şey var. Sürekli böyle bir olay oluyor. Sürekli bir meslektaşımızın başına bir iş geliyor ve suçlu sürekli serbest bırakılıyor. Serbest bırakılmasın, cezasını sonuna kadar alsın istiyorum sadece. Yani annemiz babamız bize el bebek gül bebek büyüttü sonuçta. Tanımadığımız birisinin bize bunu yapmaya hakkı yok. Hakkı yok.
Peki.
Can güvenliğimiz olmadan çalışıyoruz çünkü. Bir şeyleri götürmeye çalışıyoruz. Hasta mağdur olmasın, işler yürüsün. Ve bugün ölüyordum. Kendini bilmez birisi yüzünden.